Herkese kolay gelsin, iyi günler. Samsung buzdolabı kartı, şöyle seri numarasını gösterelim. Şimdi bu kartlarda çıkan arıza, dolabını soğutmuyorsa, dolap çalışıyorsa ama soğutmuyorsa, yani kompresör, motor devreye girmiyorsa bu gördüğünüz karttan, şöyle gösterelim. Gördüğünüz karttan yapıyor. Inverter motor kartıdır bu. Yani dolabınızın herhangi bir soğutmama sorunu olduğu zaman bu görmüş olduğunuz parçadan kaynaklı. Şimdi bu parça pahalıdır serviste. Inverter karttır. Bu kartın tamiratı mümkün. Kartı söküp bize gönderirseniz veya bulunduğumuz yere yakınsanız kendiniz getirebilirsiniz. Tamiratını yapıp sizlere ulaştırıyoruz. İstanbul Kartal'dayız. Herkese iyi günler diliyorum.